Aradığımız değer buradaki A açısının sinüs değeri. Şimdi bunun için öncelikle karenin tüm kenarlarını birer birim kabul ediyorum. Burada C E F ile başlayalım. C E F'de arkadaşlar burası dik üçgen olduğu için kırk beş kırk beş doksan üçgenimiz var. F E'miz buradaki birin kök iki katıdır. Sonrasında D A F'ye geçelim. Burada kenarlarımız iki birime bir birim. Karelerini toplarsanız beş yapar. Demek ki A F'mizin karesi beştir. A F uzunluğumuz kök beştir. Benzer şekilde aşağıdaki üçgende de bakın kenarlarımız ikiye bir. Dolayısıyla bunların ikisi de kök beş. Şimdi burada A F E üçgeninde kosinüs teoremini uygulayabiliriz. Yani kök ikinin karesi kök beşin karesi artı kök beşin karesi eksi iki çarpı kenarlarımızın çarpımı sonrasında kosinüs alfa. Buradan iki eşittir beş artı beş eksi iki çarpı beş çarpı kos alfa. Bunu sol tarafa atalım. on çarpı kosinüs alfa eşittir sekiz yapar. Kos alfamız sekiz bölü on ya da buradan dört bölü beştir. Şimdi bir tane dik üçgen yapıyoruz. Burası alfa. Kosinüs dediği için komşumuz dört, hipotenüs de beş. E burada üç dört beş üçgeni var. Bize sinüs alfayı sorduğu için karşıdaki uzunluğun hipotenüse oranıdır. Cevabımız Bursa. Soruda bize A C uzunluğu sorulmuş. Şimdi sol taraftaki A B H'a bakarsanız burada dik bir üçgen var. Kenarları arasında bire iki oranı var. Demek ki buradaki kısa olan kenarın karşısında otuz derece var. Yani bu üçgen otuz altmış doksan üçgeni. Diğer kenarımız da altmışın karşısındaki de iki kök ikinin kök üç katıdır. Yani yüksekliğimiz burada iki kök altı. A açısı doksan derece. Burası altmış. Dolayısıyla yüz seksene tamamlarsanız C açısı da otuz derece. E sağdaki üçgende yine otuz altmış doksan üçgeni oldu. Dolayısıyla aynı kuralımız var. otuzun karşısında iki kök altı varsa doksanın karşısında bunun iki katı vardır. Bu da dört kök altıdır. Cevabımız Denizli. Sol tarafta A B H üçgenimiz var. Bu üç dört beş üçgenidir. Buraya alfa, buna da teta diyebiliriz. Şimdi bizim aradığımız burada C noktasının D doğrusuna uzaklığı. Uzaklık dediğine göre burada bir tane C K oluşturuyorum. Açımız muhakkak doksan derece. Uzaklık derse açı doksandır. Bunu unutmayalım. Şimdi buradaki üçgende arkadaşlar bakın. Alfanın karşısında üç var. Teta'nın karşısında dört. doksanın karşısında beş var.
B K C üçgenine bakarsanız iç açıları yine aynı. Demek ki B K C üçgenimizle B A H ya da B H A üçgenimiz benzerdir. Şimdi burada aradığımız nedir? X'tir demiştik. Alfanın karşısında küçük üçgende üç, büyük üçgende ise alfanın karşısında X var. Teta'nın karşısında burada dört var. Diğer üçgende teta görülmüyor. Dolayısıyla doksana bakalım. doksanın karşısında küçük üçgende beş var demiştik. Büyük üçgende de dört artı altı yani on var. Dolayısıyla içler dışlardan x'imizi bulabiliriz. Buradan cevabımız C şıkkı. A B C üçgenimizde A açısı doksan derece, B'miz kırk beş, toplarsak yüz otuz beş, geriye kırk beş kalır. Demek ki bu ikizkenar bir üçgen. Burada G de ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesiştiği noktadır. Yani burada ikizkenarlık var. Aynı zamanda A T'miz de arkadaşlar kenar ortay. Dolayısıyla B C'miz on beş ise burası bunu yedi buçuk yedi buçuk iki eş parçaya böler. T K uzunluğumuzu da üçten çıkarırsanız dört virgül beş buluruz. İkizkenar üçgenimizde arkadaşlar kenar ortayımız aynı zamanda açıortaydır. kırk beş kırk beştir. Aynı zamanda da yükseklik. Şimdi G T'yi bulursak G K'mızı buradan hesaplayabiliriz. Şimdi doksan derecede arkadaşlar ne vardı? Muhteşem üçlü var. doksandan indirmiş olduğum kenar ortay burada üçü de birbirine eşit olacak şekilde gösterilebilir. Ne dedik? Burası yedi virgül beş, burası da yedi virgül beş. Dolayısıyla A T'mizin tamamı yedi virgül beştir. E burada arkadaşlar buraya K birim dersek ağırlık merkezi olduğu için burası iki K'dır. Yani üç K dediğimiz uzunluk yedi virgül beştir. üçe bölerseniz K'mız da iki tam onda beş. Taramış olduğumuz üçgeni tekrar çizersek burası iki buçuk, diğeri de dört buçuk. Bizim aradığımız değer de buradaki G K. İsterseniz buna da X diyebiliriz. Şimdi bunların karelerini alıp toplayacağız. Ardından G K'yı bulmuş olacağız. iki buçuğun karesi. Ardından ne diyoruz? Artı diyoruz. dört buçuğun karesi eşittir X'in karesi. Buradan altı virgül yirmi beş gelir. Diğerinden de arkadaşlar yirmi virgül yirmi beş gelir. Toplarsanız burası yirmi altı virgül beş ya da bunu yüz altı bölü dört olarak da yazabiliriz. E aradığımız x'in karesi yüz altı bölü dört ise x'imiz kök yüz altı bölü kök dörttür. Ya da kök yüz altı bölü ikidir. Bu da E şıkkıdır.
A B C üçgenimiz ikizkenar bir üçgense yukarıdan indirmiş olduğumuz dikme hem kenar ortay hem açıortay hem de yükseklik görevi görür. Yani B C'miz beş artı on beşten yirmi santimetre. ikiye bölerseniz burası on santimetreye on santimetre. D T'miz de on beş eksi ondan beştir. Şimdi taramış olduğumuz A T D üçgenine bakarsanız burada H beş on üç üçgeni var. Bu özel bir üçgendir. beş on iki on üçten H dediğimiz yüksekliğimiz on iki santimetre. Şimdi bizim aradığımız buradaki A B uzunluğumuz yani x'tir. Bu üçgende yani A B T üçgeninde Pisagor yapılabilir. X kare eşittir h kare artı onun karesi. X gördüğümüz yere x'i bilmiyoruz, bir şey yazamayız. H yerine on iki yazabiliriz. on ikinin karesi yüz kırk dört. yüz daha eklerseniz x karemiz iki yüz kırk dört. iki yüz kırk dört hiçbir sayının karesi değildir. Dolayısıyla kök iki yüz kırk dörttür. iki yüz kırk dördü dört çarpı altmış bir şeklinde çarpanlara ayırabiliriz. dördümüz dışarıya çıkar. Cevabımız buradan D şıkkı. A B C üçgenimizde kenarlar arasında bire iki oranı var. Demek ki bu otuz altmış doksan üçgeni. Buradaki A açısının tamamı da altmış derece. Bizim aradığımız uzunluk burada arkadaşlar B D. İsterseniz B D'ye de X diyelim. otuzun karşısında altı varsa doksanın karşısında on iki var. altmışın karşısında da altı kök üç var. Yani x artı dört kök üç altı kök üçe eşittir. X'i yalnız bırakırsak buradan cevabımız E şıkkı. Soruda bize A C uzunluğu sorulmuş. Biz buraya x diyelim. Şimdi öncelikle iki tane dik üçgenimiz var. Burayı bilmiyoruz. Buna da h diyelim. Soldaki A B H üçgeninde kenarlarımız on beş, otuz dokuz ve h. Burada arkadaşlar özel üçgenlerimizi hatırlayalım. beş, on iki, on üç üçgenimizi üç ile genişletirseniz on beş, otuz altı, otuz dokuz üçgeni olur. Dolayısıyla buradaki h dediğimiz yükseklik otuz altı santimetredir. Şimdi gelelim A H C üçgenine. Bu da bir dik üçgen. Burada arkadaşlar üç, dört, beş üçgenini hatırlıyoruz. Burada kenarları dokuz ile çarparsanız yirmi yedi, otuz altı ve kırk beş olur. Dolayısıyla bakın otuz altı var, yirmi yedi var. Demek ki hipotenüs burada kırk beş santimetredir. Bu da B şıkkıdır. A B C üçgenimiz ikizkenar bir üçgen. Buraya A santimetre dersek A C uzunluğumuz da yine A santimetre.
Sonra arkadaşlar iki tane kırmızı üçgenimiz var. Bunlarda iç açılarımızın doksanar derece olduğunu, karşısında da A santimetre olduğunu görüyoruz. Demek ki burada iki üçgende ikizkenarlıktan dolayı eşlik olacak. Yani A D C üçgenimiz ve B E A üçgenimiz burada birbirine eş üçgenlerdir. Şimdi A D uzunluğumuz birinde x ise diğerinde de B E uzunluğumuz x olmalı. Ardından D C uzunluğumuz dört artı altıdan on birimse E A uzunluğumuz da on olmalı. Burası ondur. Bizim aradığımız değer B E yani x'tir. Bu üçgeni taradığımızda Pisagor yapabiliriz. X kare artı dördün karesi eşittir onun karesidir. X kare buradan seksen dört gelir. X'imiz de kök seksen dörttür. Bunu da çarpanlara ayırırsanız cevabımız Bursa. D açısı A açısının iki katı. Dolayısıyla burası alfa ise D açısı iki alfa. Kenarlarımız birbirine eşit. dört B C'miz de on iki olduğu için B C uzunluğumuz on iki bölü dörtten üç santimetredir. Şimdi burada ikizkenarlık var. Dolayısıyla buradaki iki açı birbirine eşit. yüz seksen dereceden iki alfayı çıkarırsanız yüz seksen eksi iki alfa buradaki iki açının toplamıdır. E bunu ikiye bölerseniz açılarımızın her biri doksan eksi alfa, doksan eksi alfa. Dolayısıyla buradaki A açısı alfa artı doksan eksi alfadan doksan derece. Yani burada dik bir üçgenimiz var. Dik üçgenimizin kenarları x ve on iki, hipotenüs üç artı on ikiden on beş santimetre. Bu üçgen arkadaşlar özel bir üçgendir. üç, dört, beş üçgenini üç ile çarpıyoruz. dokuz, on iki, on beş. Dolayısıyla buradaki A B uzunluğumuz dokuz santimetredir. Sarkacın uzunluğu yüz birim, yere olan mesafesi de yirmi birim. Yani şu an iki nokta arasındaki mesafe, yani bu A B arası mesafe buradan nedir? yüz artı yirmiden yüz yirmi birimdir. İkinci durumda arkadaşlar sarkacımız sağa doğru çekilmiş. Burada kaç birim sağa çekilmiştir? Bize bunu sormuş. Şimdi burayı modellerseniz tamamı yüz yirmi demiştik. Bu mesafemiz altmış birim. Yani buradaki dairenin aslında bir önemi yoktur arkadaşlar. Burası sıfır santimetrelik bir mesafe gibi düşünebilirsiniz. Burada bir dik üçgen oluşturdum. yüz yirmiden altmışı çıkardığımızda burada altmış birimlik A K uzunluğu oluşacaktır. Sarkacın uzunluğu hala yüz birim. Burası yüzdür. Buradaki mesafeyi bilmiyoruz. Zaten bize bunu soruyor.
Burada üç dört beş üçgeni var. üç dört beş üçgenini iki ile çarparsanız altı sekiz on olur. Tekrar on ile çarparsanız altmış seksen yüz olur. Dolayısıyla seksen birim sağa doğru çekilmiştir. Cevabımız Denizli. A B C üçgenimiz altmış derece ok yönünde döndürüldüğünde buradaki A C tabanımız zeminle yapışacak şekilde A C üssünü oluşturuyor. Buna göre B C üssü uzunluğumuz kaç birim? Buradaki taban altmış derece döndürüldüğünde zeminle aynı konumda olduğuna göre burası altmış derece. Buradaki açıların toplamı da yüz seksen ise burası otuz derece. A B C üçgenimiz otuz altmış doksan üçgeni. otuz altmış doksan üçgeninde B C'nin karşısındaki kenarın iki katı A C'dir. ikinin de kök üç katı altmışın karşısındaki A B kenarıdır. Şimdi biz burada B C üssü arıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde taradığımız bölgede Pisagor'u uygulayabiliriz. E, A C'miz dörttü. Burası yine dört. Buraya x dersek iki kök üçün karesi artı dördün karesi eşittir x'in karesi diyebiliriz. Yani on iki artı on altıdan x kare değerimiz yirmi sekizdir. X'imiz de kök yirmi sekiz veya iki kök yedidir. Cevabımız bu şekilde E seçeneğidir. Öğrencimizin burada M noktasına olan mesafesi, yani bu aralıktaki mesafe beş metredir. Buna göre öğrencinin boyu kaç santimetredir bize bunu sormuş. Burada bir dik üçgen modelledik. Tanjant yirmimiz sıfır virgül otuz beş. Burada bakın yüz seksen derece ile yüz altmış derece arasında yirmi derece var. Demek ki M açısı yirmi derece. Tanjant yirmimiz sıfır virgül otuz beş ise bunu otuz beş bölü yüz olarak yazabiliriz. Tanjant dediğimiz değer karşıdaki x yani Yağız'ın boyunun komşudaki beşe oranıdır. Yani x bölü beş otuz beş bölü yüze eşit. İçler dışlar yaparsak yüz yetmiş beş eşittir yüz x, x eşittir yüz yetmiş beş bölü yüzdür. Şimdi bu metredir. Biz bunu santimetreye çevireceğiz. Metreyi santimetreye çevirirken yüzle çarparız. Dolayısıyla Yağız'ın boyu yüz yetmiş beş santimetredir. Bu da D şıkkıdır. Cenk'in aynaya uzaklığı beş metre, duvara uzaklığı üç metre. Burası üç metre, burası da beş. Dik bir üçgen var. Dolayısıyla bu üç dört beş özel üçgeni. Burada arkadaşlar aradaki açımız alfa ise bir ışının geldiği açı alfa ise gittiği açı da yine alfadır. Dolayısıyla her iki tarafta da iki tane üçgen var. İç açıları birbirinin aynısı. Bunlara da teta'ya teta diyebiliriz.
Burada İlay'ın duvara uzaklığı altı metre. Aynaya uzaklığını bilmiyoruz. Buraya x, buraya da y diyelim. Cenk ile İlay arasındaki mesafe kaç metre? Şimdi soldaki üçgende alfanın karşısında üç var. Sağdaki üçgende altı var. Bu iki üçgen benzerdir. Benzerlik oranımız da bire ikidir. E, teta'nın karşısında küçük üçgende dört varsa diğer üçgende de x var. Buradan x değerimiz sekizdir. E, doksanın karşısında soldaki üçgende beş var. Diğer üçgende de y var. Dolayısıyla buradan beş bölü y'miz de bir bölü iki. Y değerimiz de ondur. Burası on, x değerimiz de sekiz. Şimdi burada bizim Cenk ile İlay arasındaki mesafeyi bulmamız gerek. Şimdi burayı tekrar çizelim. dört artı sekizden A B uzunluğumuz on iki birim. Cenk'in buradaki duvara uzaklığı üç birim. İlay'ın duvara uzaklığı da altı birim. Bizim aradığımız burada K ve L noktaları arasındaki mesafe. Şimdi burayı bulmak için arkadaşlar şöyle bir dik üçgen çiziyorum. Burası on iki birim. Dikdörtgen oldu. Karşısı da üç birim. E, altıdan üçü çıkarırsanız buradaki T L uzunluğumuz da üçtür. E şimdi burada Pisagor bağıntısı yaparsanız aralarındaki mesafeyi yani x'i hesaplayabiliriz. Burada x'in karesi on ikinin karesi artı üçün karesidir. Buradan yüz kırk dört artı dokuzdan yüz elli üçtür. Yani x'imiz kök yüz elli üç. E bunu da dokuz çarpı on yedi diye yazabiliriz. Yani kökün dışına üç kök on yedi olarak çıkarabiliriz. Bu da A şıkkıdır. A B C üçgeninin B köşesi B C kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıp açılıyor. Yani burada katlama çizgisi burası olsun. Oluşan kat çizgisinin uzunluğu dört santimetre. Burası dört santimetre. Dolayısıyla burada üç dört beş üçgeni var. A K'mız dört, B K'mız da üç. A B uzunluğumuz beş santimetre ve kat çizgisinin B C kenarı üzerindeki izinin yani K'nın C'ye olan uzaklığı altı santimetre. Dolayısıyla burası altı santimetre. Buna göre A C'yi bulunuz demiş. Burada arkadaşlar A C'yi bulabilmemiz için bizim K C'yi bilmemiz gerekir. K C'yi bilmiyoruz. Şimdi buraya getiriyorum. B K'yı katladığımda K T uzunluğumuz da yine simetriden dolayı üç olacak. Dolayısıyla bakın yine burada katlandığı için üç dört beş üçgenimiz oluştu. Şimdi A K C üçgenine bakarsanız üçgende aradığımız A C uzunluğu yani x'tir. Pisagor'u yapabiliriz. Burası dört birim. K C uzunluğumuz da üç artı altı demiyoruz. Tamamı altı idi. Buraya altı birim diyoruz. A C'miz de x. Yani x karemiz dördün karesi artı altının karesidir. Buradan da on altı artı otuz altıdan x karemiz elli ikidir.
Yani x'imiz kök elli ikidir. Bunu da iki kök on üç olarak yazabiliriz. Cevabımız C şıkkı. A B C üçgenimizi L K boyunca katladığımızda sağdaki görüntü oluşmuş. Bunların ikisini tek bir görüntü, bir tek bir şekil üzerinde birleştirebiliriz. A B'miz burada altı, B C uzunluğumuz sekiz. E katladığımızda sekiz olmuş. Bunlar birbirine eşitse burası dörde dörttür. Bizim aradığımız B K L üçgeninin çevresi. Bunun çevresini bulabilmek için L K'yı ve B L'yi bilmemiz gerekir. Şimdi büyük üçgene bakarsanız bakın buradaki altı ile L K doksanlardan dolayı birbirine paralel. E demek ki burada benzerlik var. Benzerlik oranımız bakın dörde sekiz. dörde sekiz eşittir K L'nin altıya oranı. Buradan sadeleşirse H dediğimiz değer üçtür. E taramış olduğum üçgene bakarsanız bu üçgen üç dört beş üçgeni. Dolayısıyla çevresi çevre B K L eşittir üç artı dört artı beştir. Cevabımız D şıkkı. kırk beş derecelik eğimi olan bir yolda bir ağaç kendi uzunluğundaki bir iple desteklenerek yere dik konuma getirilmiş. Yani A B'yi uzattığımızda zeminle arasındaki bu açı burası doksan derece. kırk beş doksan, yüz seksenden çıkarırsak burası da kırk beş derece. Dolayısıyla ters açıdan B açısı da kırk beş. Şimdi burayı modellerseniz bakın iple ağacın ikisi de ikişer metre. Burada uzunlukları birbirine eşit. E, ikizkenarlık var. Dolayısıyla B ile C aynı. Burası da kırk beş. kırk beş, kırk beş, doksan üçgenidir. Yani A açısı buradaki açımız doksan derece. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgenindeki kuralımız neydi? Kenarlarımız A A ise doksanın karşısındaki A kök iki. Bakın bunlar ikişer metre. Dolayısıyla B C uzunluğumuz iki kök iki metredir. Cevabımız Bursa. A B C üçgeni ve C E D üçgeninde birer açımız doksan derece. Diğer açılara da alfa teta diyelim. Burası da alfa teta. İki üçgende de doksanın karşısındaki uzunluklar birbirinin aynısı olduğu için A B C üçgenimizle C E D üçgenimiz birbirine eştir. Burada alfanın karşısında üç varsa diğerinde de üç var. Teta'nın karşısında altı var. Burası da altı. Üçgenlerimizde bakın alfanın karşısındaki üç ise teta'nın karşısındaki altı. Yani birbirinin iki katı. Aralarında bire iki oranı var. Bu üçgenimizi B E boyunca sağa doğru iki birim kaydırıyoruz. Yani burası ikidir. B C'miz üçtü. Dolayısıyla buraya bir kaldı. C E'miz altı idi. Burası da dört birim.
Şimdi burası ne dedik? Alfa derece. C açısı teta'ydı. Hala teta. Sonrasında D açısı teta'ydı. Burası da alfa. Dolayısıyla aradaki açımız doksan derece olmak zorunda. Yine alfa teta doksan var. E, alfanın karşısındakine x dersek teta'nın karşısındaki iki x'tir. Çünkü bire iki kuralımız var. Burada K C C üssü üçgenimizde Pisagor yapıyoruz. Kenarların karelerini topluyoruz. X kare artı iki x'in karesi ikinin karesidir. Buradan düzenlerseniz beş x karemiz dörttür. X karemiz de dört bölü beş. Biz üçgenin alanını arıyoruz. Dik üçgen olduğu için dik kenarları çarpıp ikiye böleceğiz. Yani alanımız x çarpı iki x bölü ikidir. İkiler de giderse x kare olur. Dolayısıyla cevabımız buradan C şıkkı. Tahta parçamızda A B arasındaki mesafe üç tam onda iki metre. Burada K noktasından kesildi ve K A B dik üçgenini oluşturdu. E, üç tam onda ikiden bir tam onda ikiyi çıkarırsanız geriye iki metre kalır. Bize burada K açısının tanjantı sorulmuş. Yani tanjant alfa kaçtır? Şimdi tanjant dediğimiz alfanın karşısındaki A B'nin komşusu olan bir virgül ikiye oranı. Biz burada A B'yi bilmiyoruz. Pisagor bağıntısı yaparsanız bir virgül ikinin karesi artı x'in karesi, buraya x diyelim, eşittir ikinin karesi. Buradan bir tam yüzde kırk dört artı x karemiz dörttür. bir virgül kırk dördü diğer tarafa atarsanız x karemiz iki virgül elli altı ya da iki yüz elli altı bölü yüzdür. Buradan iki yüz elli altı on altının yüzde onun karesi olduğu için x değerimiz on altı bölü on ya da bir tam onda altı. Şimdi buradan tanjantını bulalım. Tanjant alfa karşıdaki bir virgül altının komşu olan bir virgül ikiye oranıdır. on ile çarparsanız bu oran on altı bölü on iki. dört ile de sadeleştirirsek dört bölü üçtür. Cevabımız C şıkkı. Birim karelerimizin üzerinde altı tane nokta var. A noktasına uzaklığı on üç birim olan nokta aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A şıkkıyla başlayalım. A ile B'yi birleştirelim. Bu uzunluğu direkt bulamayız. Ancak şöyle bir dik üçgen çizebiliriz. Buradan on iki birim sola doğru, beş birim de aşağı doğru gittik. Buradaki mesafeler arkadaşlar beş birime on iki birim olduğu için bu özel bir üçgendir. beş, on iki, on üç üçgenidir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır.